Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı daha bir yeni bir videonun sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, rengarenk paylaşımlarından, rengarenk karelerinden hazırladığım özel ve özenli videoları sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerde görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.